Haluk Bilginer biliyorsunuz çokça konuşulmuş bir çift, sonra ayrıldılar. Bir de çocukları var.
Bebişleri var.
Kızları da büyümüş.
Tabii.
Beraber yemek yerken böyle fotoğraflanmışlar, görüntülenmişler. Çıkışta Haluk Bilginer enteresan bir açıklama yapmış. Gazeteci demiş ki bir şey söyleyecek misiniz demiş. O da demiş ki hamileyim.
<laughs> Çok güzel ya.
Bunu söyleyen Haluk Bilginer.
Ya çok keyifli ya adam.
Tabii böyle cevaplar verseler boşu boşuna böyle hani gerilim oluyor ya bazen magazincilerle ünlüler.
Ya çok keyifli ya. Yani konuşmuyorum demekten çok daha keyifli yani hamile. Ya çok sempatik bir adam. Zaten Haluk Bilginer çok iyi bir komedyendir. Çok iyi bir tiyatrocudur. Efsane bir sesini çok severim. Bunu söylemesi çok hoşuma gitti biliyor musun? Hani kimileri dalga geçer ama bence tam onun tarzına yakışan çok güzel bir geçiştirme lafı çok hoşuma gitti.
Evet, kim hamileydi? Gülşen, Haluk Bilginer <laughs> listeye ekleyelim.
Evet.
Haluk Bilginer'e de isim önerilerimiz olur.
Kızı olursa ne koyacağız falan. Güzel.
Aşkın benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Onlar tabii ki sürekli bir araya geliyorlar.
Değil mi?
Çünkü kızları için her şeyden önce.
Çocuk var.
Ayrıca hayat bu, belli olmaz yarın öbür gün ne olacağı.
Ya erkekler, Nihat'cığım mesela erkekler <laughs> doğurabilseydi. Öyle bir imkan,
Var, öyle bir şey var ya.
Ay düşünsenize bir sürü Nihat Doğan var.
öyle bir şey peşindeler.
Var var. Yok bir tane yeter ya.
Nihat Doğan mesela...
Bir tane Nihat Doğan yeter
Ay sus,
Aynen katılıyorum.
dünyaya yani.
aynen yeter. Nihat sen niye bu kadar hayata karşı kızgınsın? Mesela bu masa olmadı, evde de kendi masanda <laughs> çıldırıp konuşuyor.
Hayır canım. Ben tabii tabii arar. Vallahi aynalarla konuşuyorum. Vallahi ciddi söylüyorum ya. Evet. Vallahi ciddi söylüyorum ya.
Aa bir de... Flash, flash, flash.
Ay
Şok,
Evet abi.
öleceğim şu anda.
şok, şok. Nihat Doğan evde aynalarla kavga ediyormuş.
Vallahi ciddi söylüyorum. Evet. Ay kavga etmiyorum, konuşuyorum.
Nasıl yani?
Aynalara küsmüşsün, kıl oldum abi.
Aynanın karşısına geçiyorum bazen. Çok sinirlendiğim zaman.
Aynanın karşısına geç.
Kendi kendime konuşuyorum.
Ne diyorsun mesela? Ne dertleşiyor musun?
Ya konuşuyorum, dertleşiyorum abi. Evet.
Ciddi misin abi?
Vallahi.
Peki, rahatlıyor musun?
Senin
Abi o kadar dost bildiğimiz insanlar düşman çıkınca dedim ki en iyi dost kendimim dedim.
Eyvah.
Kendi kendimle geçiyorum aynanın karşısında kendi kendime konuşuyorum yani.
bunu da buraya bağladın ya, sana harbiden helal olsun.
Vallahi ciddi söylüyorum ya. Allah Allah.
Ne diyorsun mesela? Nihat ne yaptın oğlum? Şş, müdür falan.
Evet evet aynen öyle.
Ne yaptın? Sakal yakışmış mı?
Ya bunu niye böyle yaptın? Şunu niye böyle yaptın? Aslında tamam diyorum. Kaderle konuşuyorum mesela. Hayatla konuşuyorum. Kaderle konuşuyorum. Kaderimle ilgili konuşuyorum.
Canım.
Ne diyorlar peki?
Bundan sonra senin kulüpteyiz.
Ya Nihat'ım
Hayatı bir ben...
Ne diyorlar peki?
bak sana bir telefon kadar yakınız.
Ne
Bundan sonra
Ay bir
diyorlar peki?
bizi arayabilirsin.
kıyafet versenize.
Kurban olduğum.
Yalnız Gülşah da ne diyorlar
Ne diyorlar peki?
Sen ne zor günler, ne zor bir hayat yaşıyormuşsun sen ya.
peki? Çok iyi. Ama Gülşah'ın sorusuna cevap versin.
Nihat.
Ne diyorlar kader mesela?
<laughs> Hayır
Doğru söylüyor. Ne diyor?
Nihat ne
Cevap.
ben mesela hayatı bir boks maçına benzetirim.
diyorlar peki? Bak sesim gitti.
Ha.
Eyvah.
Hayatı boks maçına.
Yalnız gülmeyelim, ciddi bir şey.
Bazen bir grogi durumuna düşürüyor hayat bizleri.
Ben Grogi
Kroki.
Ondan sonra yani
Box bilmiyoruz mesela. Pozisyonu gösterirsen mesela bize.
mesela vallahi ciddi söylüyorum, aynada bazen Allah'la konuşurum. Allah kendimi ifade ederim. Yani konuşuyorum, konuşmuyorum değil yani.
Ya çok güzel bir şey.
Kendi kendime dertleşiyorum.
Ben de mesela kuaförümle hep aynada kavga ediyorum. Ulan yakmışsın saçı falan, bazen öyle konuşuyorum tabii kuaförümle.
Siz kafayı yemişsiniz, farkında mısınız?
Ama kuaförüm yanındayken tabii ben. Onunki daha biraz.
Abi akıllı adamın burada ne işi var yani?
Sanki saattir bana Nişantaşı diye yürü bak malzemenin havası.
Ha bir de yani akıllı adamın ne işi var kısmına katılıyorum.
Hayır ama gerçekten yani.
En akıllımız sensin düşün. Halay başı buyur.
Göreceğim.
Ya ben en tövbe yarabbim ya.
Bana bak yalnız
Öyle mi olduğumu mu
Ben
neler diyor.
düşünüyorsun? Sen benim öyle olduğumu mu düşünüyorsun?
buradan bizi izleyen, ey bizi izleyen Azerbaycan, ey İran,
İmam Efendi.
Ne oluyor?
ey Almanya, bak her
İmam,
Evet Nihat,
yerde
bak ne diyor sana?
ay Nihat Hatipoğlu geldi bak İmam Efendi.
Sana diyor ki İmam Efendi diyor, Nihat Hatipoğlu diyorsun.
bizi izleyen.
Nihat Hatipoğlu.
Vallahi imamlık iyidir, dönüyorsun dolaşıyorsun imamın önüne geliyorsun işin finalinde yani, anladın mı?
Tabii öyle işte ama dönüp dolaşmadan önce de bunu oynamak pek doğru bir şey değil yani.
O yüzden önüne geleceğin adamlara karşı ey Saraçoğlu.
E sen imam mısın Allah Allah?